8 Mayıs Cumartesi günü Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1 trilyon 290 milyar dolara ulaşmış bir altcoin market cap. Hoş ki gün içerisinde 1 trilyon 350 milyar doları da aştığı anlar oldu. 1 trilyon 290 milyar dolar, 1 trilyon 300 milyar dolar civarında dolaşan bir altcoin marketimiz var. Ethereum 3650 dolar civarında, Bitcoin ise 58.700 küsur dolarlarda, 1 trilyon 100 milyar dolar Bitcoin'in piyasa değeri, Ethereum'un 414 milyar dolar. Yani sadece ikisini topladığımızda 1 trilyon 520 milyar dolar yapıyor ikisi. Ethereum ve Bitcoin 1 trilyon 520 milyar dolar. Total market cap ne yapıyor? 2 trilyon 400 milyar dolar. Yani bunun 1 trilyon 500 milyar doları sadece Bitcoin ve Ethereum'da, geri kalan 900 milyar doları altcoin'lerde. Daha önce biz altcoin'lerin tamamında Ethereum dahil, bakın Ethereum dahilken 600-700 milyar, 550 milyar dolarlarda dolanıyorduk Ethereum içindeyken. Şu anda Ethereum'la Bitcoin'i çıkarttığınız zaman bile, ki Ethereum'la Bitcoin toplamı 1 trilyon 100 milyar dolar artı 414 milyar doları toplarsanız 1 trilyon 520 milyar dolara ulaşıyor. Ondan sonra geri kalan rakam bile çok güzel rakam. İşte benim size anlatmak istediğim en önemli açılardan bir tanesi bu arkadaşlar. Yani bundan bir sene önce, 2 sene önce, 8 ay önceki bile artık market cap olmadığı için olaylar çok daha güzel, daha farklı noktalara gidiyor. Ama çok daha güzel noktalara giderken benim bu olumlu açıklamalarımda hep şuna da dikkat etmek. Mesela Ethereum Classic'i soran arkadaşlar var. Tamam arkadaşlar da işte Ethereum Classic şimdi çok konuşulmaya başlandı ama son 15 günde %253 arttı. %253 artmış bir coin'e biraz dikkatli girin. 1, 2. 2 yıl önce bu Ethereum Classic hacklenmişti. Hacklenirken bu ele geçirilen Ethereum'lar, Classic'in Ethereum'ları için aralarında bu ele geçirilen kişiler zarar görmesin diye mücadele edenler oldu. Fakat başaramadılar. Yani bu bir kere başına geldi. Çok büyük sermaye her zaman dikkatli yaklaşıyor Ethereum Classic'e, o yüzden dolayı. Ama şu anda da geldiği nokta yükselmiş bir nokta için dikkatli olalım. Benim bugüne kadar size kendi sepetlerimde verdiğim bütün coinlerde artma oldu ama artmış olanlara dikkatli yaklaşalım. Loom'u geçen gün soran bir arkadaşımız oldu. Loom hala daha çok ciddi kapasiteleri olan, iyi noktalara gelecek olan bir projedir. Bunu daha önce de söylemiştim. Tekrarlıyorum. Şu anda 0.157 dolar civarında ama 0.187 dolar direnç, 0.125 dolarda da bir destek noktası var Loom'un.
Verge, Auto, Reef, Nano, bunların hepsi hala daha yükselmeye aday. Benim Telegram grubumdaki bir arkadaşımız var. Çok seviyor. Solana, Avax, bunların hepsi çok ciddi potansiyeli olan coinler. Dogecoin ile ilgili gene Telegram grubumuzdan bir arkadaşımız hocam piyasayı çok etkiliyor diyor, bana özelden yazmıştı. Dün kendisine söylemiştim. Bugün hani Elon Musk bir televizyon programına çıkıp gene koşturacağını söyledi. Yani beklentisi oydu. O onu daha önceden söylemedi ama yapacağı yorumlara göre böyle bir tepki gösterir diye düşünüyordu herkes. 0.71 dolar civarında şu anda, ben söyledim 1 dolara bulabilse bulabilse en fazla ona bulur. Daha başka bulabileceği bir yer yok. Şu şekliyle bile hemen hemen 120 milyar, yok 90-100 milyar dolara yaklaşan bir piyasa değerine oluşmuş oldu. Yani çok önemli bir parada Dogecoin'de duruma düştü. Yani ama bu çok önemli değil. Niye çok önemli? Bugün biraz piyasayı yani 15-20 gündür biraz da Doge'da etkiledi. Bu üstüne çektiği paradan dolayı herkes acaba para kazanır mıyım diyerek oraya da yönlenenler oldu. Bu da tabii etkiledi. Ama total market cap sürekli yükselişe devam ediyor. Bu yükseliş devamıyla beraber de her şey çok farklı olacak. Şimdi bir yandan da böyle Bitcoin'de beklenen hareketlerin olmaması anlarında veya akümüle olup da hep hemen hemen aynı noktalara yakın bir direnç destek arasında gittiği zamanlarda panik yapan arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar bunlar da panik yapmayın. Yani Bitcoin'deki ticaret, trade ticareti asla bitmez. 24 saat bitmez. Hafta sonu da bitmez. Hafta içi de bitmez. Ona açılan long short hareketler de bitmez. Bunları patlatmak için yapılan hareketler de bitmez. Ve şu anda son 20 gündür, son tekrar 15-20 gündür de 59 bin dolar direncini aşamaması için bir satış yapan traderlar var. Traderlar da demiyorum. Çok büyük balinalar var yani. Almış adam atıyorum 48 binden aldı diyelim. 49 binden aldı. 50 binden aldı diyelim. 59 binden çakmaya çalışıyor. Çakıyor. Sürekli çakıyor yani. Oradan yükseğe geçmesine müsaade etmiyor. 59 binden satış emrini vermiş. O dirence Bitcoin geldi. Onun satış emirlerinden çak düşüyor. Satış emirlerinden çak düşüyor. Satış yiyor düşüyor. Satış yiyor düşüyor. Ama 53 binde de inanılmaz ciddi de bir destek var arkadaşlar ya. Lütfen ya bu satış emirlerini nasıl göreceğimizi açtım gösterdim size. Grup içinde arkadaşlarımız paylaştı. İlk hatta Yusuf arkadaşımız paylaştı. Çok sevindim böyle bilgi diye, hani hepiniz de öğrenin diye paylaştı. Ondalık rakamlarda emirlerin ondalık yüzdelik rakamlarını düşürdüğünüz zaman emirin ne kadar geriye açık emirler olduğunu hem satışta hem alışta görebiliyorsunuz. Bakın ya nasıl desteklendiğini görün Bitcoin'in yani. Yani bu ben size hepinize toz pembe diye bir tablo değil, gerçekleri anlatan, Bunu hazmetmiş bilen, tüm açılarıyla bilen bir tablodan anlatıyorum. Ve o sırada da diyorum ya, kanalı açılış, bu kanalı kuruluş amacım sizleri marjinal hareketlerden kurtarmaktı. Asla bunlara yönlenmeyindi. Bu hala daha toz pembe anlar içerisinde bile şu anki piyasayı bile işte tamam artık her şey olumlu gidiyor ama işte ben dolardayım, dikkatli duruyorum ama marjinal hareketlerimi yapıyorum diyenler var YouTuber'larda. Bunları asla kulak asmayın, dinlemeyin. Ama bu arada da işte Ethereum Classic gibi %253 artmış daha. Ya son bir haftada artmış coin'e girmeyin ya. Ethereum'un kendine girin. Ethereum Classic'e girmeyin arkadaşlar. Ontolojiye girdiğinizde 15 gündür duruyordu diye, duruyor diye işte sitem ediyorsunuz ama ontoloji sağlam bir projedir arkadaşlar ya. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Ben ontolojinin ortağı değilim. Ontolojinin reklamını yapmıyorum. Sizlerin arasında etkilediğim 50 kişi de ontolojiye yatırım yaparsa hah yaşasın, buradan bana prim gelmiyor yani. Sizlerin için iyi olmasını istediğim için bunları söylüyorum. Benim düşüncelerimin tamamı tabii ki öncelikle kendi yatırımım da olan şeyleri sizlerle paylaştığım için farklı. Ben mesela Dent Coin'i de aslında arz adedi yüksek ama ona rağmen projesinden dolayı tutuyorum ben onu. İleriye de çıkabilecek daha hala kapasitesi olduğunu düşündüğüm için tutuyorum. Ve hep rica ediyorum, lütfen bir parça web sayfasından white paper'ına, CEO'su kimdir ona bakın. Yani şöyle bir örnekleme yapayım. Şimdi benim YouTube kanalımda ben düzenli video çekmeye çalışıyorum. Hemen hemen de hiç eksiksiz çektim kurduğum günden beri. Belki bir gün çekmemişimdir. Onun dışında her gün bir video çekip yayınladım. İşte Telegram kanalından arkadaşlarıma yazışıyorum. Twitter'da attığım videoyu paylaşıyorum. Benim bu sosyal mecradaki var olan şeyime o 20 gün, 1 ay, 6 aydır haber yoksa benim başıma bir şey gelmiştir arkadaşlar. Ya hastayımdır ya artık bu kanalı işletmeyecek bir durumdayımdır. Yani bu şirketlerin benim tek işim bu. Bana yatırın, yatırım yapın, milyar dolar, 50 milyon dolar, 100 milyon dolar diyen CEO'ları web sayfalarında ve sosyal medyalarında aktif değilse ne demek? Demek ki bu adamlar bu sosyal medyadan bile projelerini takip etmiyor demektir. Yani para yatıracağımız yerleri takip edelim. Sosyal medyalarında aktif bir. En son hangi saatte ne paylaşmış? Ama Twitter'ından ama başka bir sosyal medya. Neyi varsa web sayfasında ne güncellenmiş en son. Airdrop'u mu var? Yok ben coin mi yakıyorum diyor. Ne diyor? Yok ben şu firmayla yeni anlaşma aşamasındayım. 4 tane büyük borsada listeleniyordum. 5. ile de ilgili flörtüm var. Görüşmelerim devam ediyor diye bir haber var mı? Atıyorum Samsung'la çalışıyordum. Yanına bir de Nokia'yı ekliyorum. Atıyorum telekomünikasyonla çalışan bir firmaysa, otomotiv sektöründe çalışıyorsa Volkswagen'le çalışıyorum ama bir de Toyota'nın işte bu Yapay zeka ile beyinlerini ben kuracağım diye bir flörtleri var mı? Mesela örneklendirme yapıyorum bunu. Yani Allah aşkına para yatırdığınız yeri araştırın. Ben bunu rica ediyorum. Ama tekrar söylüyorum. Ben kendi grubumdaki tüm arkadaşlarımla YouTube kanalımı dinleyenlerden de çok memnunum. Hepinize stop loss koymayı öğrettim. Benim grubumu, benim kanalımı dinleyenler bunu öğrendi. Anlatın. Ben çünkü her videoda bahsediyorum ve bahsedeceğim. Şimdi benden etkilenen çok iyi, adedi yüksek, yani abonesi çok yüksek olan YouTuber'lar da bunu tekrarlamaya başladılar. Bu onlara da faydam oldu. Onları dinleyenlere de. Çünkü onlara da şunu, onların içinden beni dinleyenler var çünkü onu çok iyi biliyorum. O çok iyi YouTuber'lardan beni dinleyenler bu adam ne anlatıyor, bazı anlattığım şeylerin çok doğru olduğunu onlar biliyor çünkü. Ama şeyi tekrarlamaya başladı onlar da. Stop loss'u herkese hatırlatmaya başladılar. Çünkü onların belki günahlığını almıyorum. Zaten daha önceki birçok gerideki videolarında vardı ama uzun zamandır hatırlatmıyorlardı. Şimdi benim bu konuda bir sempati topladığımın farkında oldukları için anlatmaya başladılar. En azından kitlenin tamamına faydalı olmak yolunda yolumuzda ilerliyoruz. Bizim grubumuzda bizi takip edenler, benim abonem olanlar lütfen zarar etmesinler. Biz zarar etmiyoruz. Niye? Biz stop loss koyuyoruz. Biz marjin hareket yapmıyoruz ve kazanmaya devam edeceğiz. Piyasanın altının kendi reel altın ama reel külçe, gram elinizde tutmak anlamında, gümüş elinizde tutmak anlamında yatırım yapın. Bundan sonra çünkü tahville, yani böyle boş boş sadece bir kağıda gelin altınlarınızı bana verin, ben bankaya getirin külçeyi, ben size bir kağıda yazacağım. Bana 4 kilogram altını verdi. Şu rakamından artışları olsa ben o kağıt, artık bu borç ekonomisi çökmeye doğru gidiyor ya işte, altının reel olarak kendisi, gümüşün reel olarak kendisi, biz de o borç ekonomilerindeki karşılıksız basılan inanılmaz bir şekilde pompalanıyor şu anda. Hele pandemiyi de bir hani bahane kıldılar. Amerika trilyon dolar trilyon dolar basıyor. Trilyon dolarları yardım paketleri açıklıyor. Trilyon dolarlar yani tarihi boyunca basmadığı kadar para bastı Amerika. Şu son 1,5-2 senede. Bakın tüm tarihi boyunca diyorum bakın. Amerikan tarihi boyunca basılmamış para şu 2 senede basıldı Amerika'da ve pompalandı piyasa. Aynı şeyler esasında birçok ülke için gerçekleşti. Bu ne demek? Bu kadar büyük fazlalaşmış bu kağıtlarla bu piyasa dönmüyor ya. İşte bizim dijital paralarımız ondan dolayı çok değerli olacak. Hele arzı sınırlı olanların rakamlarına artık hiç kimse erişemeyecekler. Lütfen bunun bilincinde olun. Ama ve lakin şu piyasanın içerisinde olan da lütfen arzı da çok yüksek olan coinler var. Onlara dikkatli girin arkadaşlar. Ne olur ya, dikkatli girin. Yani adam işte 200 milyar adet, 100 milyar adet olan coinlere çok yavaş, çok dikkatli yaklaşın. Anlatabiliyor muyum? Yani 1 trilyon adet Arzı olan coin var ya. Yeni yeni çıktı. Yani bu coinlerin içerisinde 9000 coin var ya, bu coinlerin içerisinde bir 3000 tanesi kaybolacak. Ben bunu hep size söylüyorum. O yüzden lütfen bana danışın. Başka arkadaşınızın yani bir anda bir gaza gelirsiniz, bir yatırırsınız. Allah'ın 0.00047 diye bir coin görürsünüz. 5047 halkasında. Ulan bu bir dolar olsa şöyle olur hayaliyle bir girersiniz. Şu kadar parayla girdim dersiniz. 2 gün sonra bir bakmışsınız o coin piyasadan kaybolmuş olabilir. Böyle bir ihtimal kafanıza tutun. Stop loss da koysanız onlar için fark etmez yani, o kadar gerilere gidersiniz. Gitmeyin. Bir bana da yazın hocam, bu coin'e girmeden önce yazın ama girdim diye yazmayın. Ben size diyeyim ki bakın bir çek edeyim onu. Ben girmem diyeyim ama siz gene girin. Hani benim sözüme değer verirseniz yazın. Çünkü şu anda netice itibariyle her gün artıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. 360'ı bulduk abone sayısında ama herkesin yazdığına cevap veriyorum. Sorun itimat edin bana. Herkesin yazdığına cevap veriyorum. Daha da vereceğim. İnşallah 1000 aboneye geçeceğiz hep beraber. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.